Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte Onnom'un oyununu tanıtacağım. Bu oyunda Onnom'u farklı şekillere, yani hayvanlara dönüştürebiliyorsunuz. Eğer Onnom'un hayvana dönüştüğü bir tane videosunu izleyenler anlar. Şimdi hemen geçelim. Bakın şurada sol çaprazda gördüğünüz gibi kuş işareti var. Ona basınca Onnom kuşa dönüşüyor. Tekrar basarsak sönüyor. Yani kendi haline dönüşüyor. Tekrar basamıyoruz. Yalnız kastettiğim yer şurası. Tekrar basamıyoruz. Sıfırdan alalım. Şimdi burada biraz matematik işlemi gerektiriyor. Şimdi bakalım. Olmadı. Şuna bastım. Tamam. Uçuyorum. Şimdi bıraktım. Yedik zaten. Sadece öyle bir şey yapmak istedim. Devam edelim. Sizi bekleteceğim. Evet. Geri döndüm. Ve boss'a geldik şu an. Boss. Bakalım neler başımıza gelecek. Boss bakın burada. Bakın neler yapıyor, neler neler. Ben basınca mı oluyor yoksa bekleyin, olmadı. Hadi değil. Aha, kuş. Doğru, kuş vardı. İlerlemeyi kesti. İlerlemeyi kesiyor. Hayır. Pardon. Galiba onun yedirmesine izin vermeyeceğiz. <clears throat> Yine be. Ay yok. Kısaymış zaten. Direkt geçtim. <clears throat> Şimdi şuna basıyorum.
Ha, ne yapacağımı şimdi ben anladım. Şöyle uçsun. Şunu da keselim. Şöyle. Şimdi büyü yapmayınca şey yapacağım. Bekleyin. Şimdi. Yok. He. Hayır, yine de yedi. O zaman ONNOM kuşken yapacağız bunu. Bekleyin. Yapmak üzereyim ve kestim. Ve yedi onu. Gördüğünüz gibi oradaki kötü kalpli şey <clears throat> neydi unuttum. Ha, büyücü. Gördüğünüz gibi üzüldü. Her neyse. Biz devam edelim. Gördüğünüz gibi boss'u geçtik. Şimdi diğer haritaya geçişim yaptık. Ve şimdi yeni bir hayvana dönüşme özelliği almış bulunuyoruz. Bakın bebeğe dönüştük. Eğer ONNOM'u izleyenler bilir. ONNOM'un bir oğlu var. Bildiğiniz gibi bir de karısı var. Şimdi küçülttüm onu. Büyüttüm. Bu kolay oldu yalnız. <clears throat> Aa, bakın hediye geldi, 15 altın. Yes, iyi oldu. O 113 elmasım var şu an. Devam edelim biz. Bekleyin, bir şey yapacağım. Tamam. Video geldi. Ya da boş verdim. Heh. Neyse. Küçülüp. Direkt yedi. Gördüğünüz gibi bebek çok garipmiş. Garip oluyormuş yani. Biz şimdi onu nasıl şey yapacağız? Aa.
Yalnız Counter Work izleyenler şu filmi bilir ve izleyin. Çok güzel bir film. Jade Armor. İzleyin. Acayip güzel bir film çünkü. Neyse. Pardon. Şimdi devam edelim. Küçücük bir bebek oldu ve yetti home diye. Pardon. Evet. Reklamı da geçelim. Bekleteceğim sizi. Evet. Şuraya da geldim. Yalnız neden böyle durduk yere duruyor? Şimdi sorarsanız Jade Armor izliyordum. Şimdi kaydettim. Çok ama çok rahatım. Olmadı. Bunu koydum. Şimdi ise şu olmadı. Şuraya giriyorum. Yedim. Devam edelim. <clears throat> Ben yalnız siz rahatınıza bakın, ben susuyorum. Öldüm şu an yalnız farkındaysanız. Küçülüp şey yapacağım. Çok bebek acayip şirin oluyor yalnız. Yapıyorum. Yedim. Evet, oldu. Yes, yine 15 altın kazandık. Şimdi ise 128 tane şeyim var. Aa. Neydi unuttum. Ha, elmas. Evet. Gördüğünüz gibi orada kesin büyücü bir şey yapacak. Sanırım bu orta boss. Orta boss olduğu çok belli çünkü. Çok kafa karıştırıcı bir şey. Şimdi. Çak çak. Yedim.
İyiydi vallahi. Neyse. Bakın orada da yine yarım boss var. Bu ne? Bir bakacağım. Ha, burada da videoları var. Bakın. Bakın videolarda bebek var farkındaysanız. Gördüğünüz gibi. Yalnız YouTube hesabımın ismi artık Oyun Manyağı. Biraz garip olmuş biliyorum ama bana göre çok havalı. Ne olmuş? Ha. Bakayım ne? Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.